Negatif enerji ve blokajları temizleme enerjisini 3, 6, 9 yöntemiyle hayatına çekmeye hazır mısın? Uygulamaya başlamadan birkaç derin nefes al. Sabah uyandığında, günün ortasında, gece yatmadan önce kalbinin merkezine odaklan. Kalbinle negatif enerji ve blokajları temizleme enerjisini çağırmak için niyet et. 3, 6, 9. Bu rakamların gücüyle negatif enerji ve blokajları temizleme enerjisi ile titreşiyorsun. Öncelikle, sabah uyandığında bunu 3 kez söyle. Tüm olumsuz inançlarımı serbest bırakıyorum. Günün ortasında, derin bir nefes al ve 6 kez tekrarla, engellerim temizleniyor, enerji akışım açılıyor. Gece yatmadan önce gözlerini kapat, hissederek 9 kez tekrar et. Ben özgürüm, hayatımda pozitif enerjiye yer açıyorum. 3, 6, 9'un enerjisi kalbini, negatif enerji ve blokajları temizleme enerjisi ile sarsın. Her gün tekrar et ve kalbinin çağrısını hisset.